Of! Of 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 Efe! Almanya'dan bir paket gelmiş, taşıyamıyorum bile. Of! Allah! Devasa hediye paketi açılışına hoş geldiniz.
Çek.
Hediye paketi açılışımızın başrol oyuncularını tanıtıyorum. Her zamanki gibi Efe. Olmazsa olmaz. Oo. Bidik ve misafir sanatçı Guest. Gülen köpek. Bakın. Gülen köpek Guest. Hadi gel. Guest gel buraya. Hadi başlıyoruz. Evet. Hediye paketimizi yollayan JENNY ablamız. JENNY, seni çok seviyoruz. JENNY bize sürekli hediye paketi... Aa, miv, miv, miv. Bak bak bak, bekleyişe bak bak. Allah diyor, şimdi kim bilir neler çıkacak. Çok büyük bir paket.
İnşallah çikolata çıkmaz.
Çok büyük bir paket, kesin çikolata da çıkacak.
Eyvah.
Açamıyoruz. O kadar büyük. Ta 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 tam. Tamam.
Şurayı da kesmem lazım.
Keselim. Bak Bidik'e bak bak. Bak.
Bak anladı.
Bak merakla bekliyor. Pamuk nerede yazık?
Anladı.
Pamuk. Pamuk bahçede. Evet.
Al.
Hoppa.
Oh, kaldıramıyorum.
Çok büyük.
Çok büyük.
Çok büyük.
Ay Allah.
PTT. <laughs> Tut sen tut kamerayı ben.
Kaldı yok, olmuyor. Ben tutayım.
Hı. Oo, gerçekten ağırmış. Evet. Evet. Hadi bakalım annesi. Paketimizi açalım.
Hadi bakalım açıyoruz.
O kartonu kenara koy. Gel Bidik bakalım. Acaba Efe'ye bir şey var mı ya? Efe bu hediye açılışı videolara bayılıyor.
Bence hepsi Efe.
Başrol oyuncusu. Bidik de öyle ama Pamuk yazık. Pamuk nerede annesi ya?
Geziyor. Nerede olacak?
Pamuk geziyor. Gezenti Pamuk. Oo, bu sefer.
Oo, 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 oo.
Of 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 Bidik. Bakın arkadaşlar, bu Felix Mama'nın, bakın. Bidik. Felix Mama'nın logosundaki kediyle Bidik'e bakın. Aynı değil mi Allah aşkına? Bidik bak aynı. Alınları bile aynı. Bidik. Pis, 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 pis.
Göz rengi de aynı.
Evet. Bu kime gelmiş?
Neler gelmiş?
Acaba hayır. Evet, tek tek başlıyoruz.
Evet.
Şimdi gösterdiklerimizi kutuya atalım aşkım.
Evet.
Felix Mama.
Bir tane daha.
Ta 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 tam.
Kedi ödül maması.
Evet, o da Bidik'in. Efe'ye bak nasıl bakıyor.
Yine kedi.
Yaşasın.
Yine kedi.
Ya Pamuk ve Bidik çok şanslı. Bak Bidik. Yaşadın.
Sana aşkım, açacağız.
Dur açılış bitsin, vereceğiz sana hemen.
Yine kedi.
Oo, oo. <laughs> Efe hiç yok bir şey ya.
Ya ben delireceğim ama bunlar geliyor.
Çok iyi. Eyvah eyvah eyvah.
Vallahi delireceğim çok.
JENNY var ya, senin sayende gerçekten 100 kilo olacağım ben. Ya hep diyetteyken geliyor bunlar, karşıda koyamıyoruz. Dur. Çikolataları ayrı bir yere koyalım.
Asla diyet yapamıyorum.
Çikolatalarımızı ayrı bir yere koyalım.
Bu benim galiba.
Bir dakika. Çikolatamızı buraya dizelim.
Evet. Çikolatalar burada.
Bu benim. Çok teşekkür ederim.
Vay. Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Bidik de giyer arada. Efe de giyip. <laughs>
Bu da benim. Ve en sevdiğim hayvan at. Çok teşekkür.
Ama o zebra yalnız.
Zebra. Neyse işte. Çok teşekkür ederim.
At dedi ya zebraya.
<laughs> Bu ne?
Bunca yıllık zebrayı at yaptırıyor bu.
Aa bu uyku çayı.
Şimdi böyle tutalım ki Almanca bilenler bize ne olduğunu sonra yorumlara yazar. Evet. Bizim hediyelerimiz böyle. Hı.
Ve
Şimdi. Vay, Milka, Oreo, Cafedor, Toblerone. Böyle bir bomba bir paket ya. <laughs>
evet. Sana bir şapka gelmiş.
Yaşasın. En sevdiğim aksesuar şapka. Evet. Aşkım şu etiketi kopart, hemen şapkamı takayım bakayım.
Al.
Hemen çabuk bir şekilde. Hı.
Bir tane daha var.
Evet.
Evet.
Dur bir dakika. Evet. Devam ediyoruz.
Tevrat uyku çayı günde 2 kere 2 toz çay poşeti.
Pek kıyamam, üstüne de yazmış.
Bir dakika okuyorum. Bir çay poşeti 150 mg suya 10-15 dakika çeksin. Teşekkür ederim.
Evet.
Benim ihtiyacım var.
Bizimkiler buraya. Bakın şapkam nasıl oldu?
Yine kediye.
Şapkam çok güzel. Evet, kedi daha yazık zavallıya hiçbir şey çıkmadı da.
Hiçbir şey çıkmadı ona.
Hiç. Sana yollamamışlar Efe.
Bak Bidiye bak.
Sana bir şey gelmemiş.
Bidiye bak Hakan. Anladı ona. Hadi bakalım.
Sana hiçbir şey yok maalesef. Bilye var. Hep bilye.
Kedi mi köpek mi bilmiyorum.
Bakarız. Sonra okuruz bunu.
Yakın çekti.
Kedi pedigri köpek olabilir. Evet.
Bunu da alalım.
Pedigriler. Oo.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Evet bu
Gerçekten çok teşekkür ederim. Krema.
kafe krema.
Ve Efe'ye.
Eriyen kahve. Ve işte ilk defa Efe'ye bir şey geliyor.
Efe bak anneciğim.
Açalım verelim hemen o zaman.
Hemen verelim.
Hemen verelim mi acaba yoksa sonra mı? Bak Efe. Wow. Vay.
Efe'ninkiler burada.
Param olsa da ben de. Evet, Efe'ler başladı.
Efe'ler başladı.
Efe. Yazık, şuna bir tane gelenlerden hemen verelim ya.
Islak mama açalım bence.
Tamam, ıslak mama açalım. Baksana nerede bekliyor bak.
Islak mama açalım.
Mama kabının orada bekliyor.
Yazık ona ya.
Arkadaşlar neden masada veriyoruz buna biliyor musunuz? Çünkü Efe her yemeği... Aa Guest. Gel. Gel kızım sen gel. Niye orada uzakta bekliyorsun? Gel Guest. Gel bebeğim. Gel. Gel, kıyamam sana. Bunu zavallıyı zehirlediler ya, artık çok korkuyor insana yaklaşırken. Çok korkuyor. İnsana yaklaşırken öyle korkuyor ki hep tedirgin, güven sorunu yaşıyor. Bunu şerefsizler zehirledi çünkü biz kurtardık arkadaşlar. Ağzından burnundan bak kan geliyordu bu zavallının. Zavallıyı zehirlemişler şerefsizler. Ben bulacağım ama onu arayışın ve işte Dararararam.
Bir ödül maması.
Bak Guest. Bak.
Hadi ver onları.
Bak. Bak.
Getir açayım.
Tamam aç annesi sen, verelim bir tane.
Açayım, verelim bir tane.
Guest'e verelim.
Yes. Kızım.
Burada mı?
Bak ne var burada.
Buraya çağır ki yakınımıza gelsin.
Dur. Dur bakalım Efe Bey.
Hı.
Bunları ikiye bölelim. Gel, gel kızım. Koklatayım önce. Gel, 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 gel.
Hı, gel gel gel, etrafımıza gel.
Gel, gel, gel. Gel buraya, gel.
Uzak durma, gel bebeğim. Ha.
Gel, al sen bunu.
Hı.
Gel. Bak ne var burada.
Aferin. Ya hala bir diye bir şey verilmedi ama ya. Olmaz böyle bir şey ya.
Vereceğiz ya, ona da vereceğiz.
Tamam atalım kutuyu.
Yine bir çay. Onu oraya koy.
Yine çay. Ha zaten hepsinin üstünde yazmış bak. Tevrat kardeşime çay yazmış. Ya kıyamam sana.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
JENNY çok çok iyi bir insansın. Çok teşekkür ederiz.
Bu da çay.
Çay.
Evet, bu da o en sevdiğim.
Evet. Ben dur şapkamla hava atayım birazcık. Evet, bu benim şapkam. Çok güzel. Eyvah.
<laughs> Diyet yapamayacağım.
Eyvah. Senin diyet iptal.
İptal.
Bak ne yapıyor?
Bak Efe'ye bak.
Bir şey olmaz ki, kısırlaştırdık çünkü. Çiftleşemezsiniz arkadaşlar.
Ya oyuncak gelmiş.
Aa.
Oyuncak gelmiş. Hadi bir açayım da oyna.
Tamam.
Açayım da oyna aşkım. Oyna oğlum.
Guest'e bir şey vermiş. Gel, var mı? <laughs> Buna bak, gülen köpek. Hep gülen bir köpeksin sen. Hep gülen bir köpeksin.
Al bakalım. Al bakalım. Evet, yakala. Aa, buraya gitti.
Hı.
Sana da vereceğim annem.
Gidiyor bak.
Bekle.
Bak ver diyor, ver, pati yapıyor bak.
O da istiyor ya.
Pati yapıyor.
Dur, ıslak mama bulayım, vereceğim sana hemen.
Hı. Gel gel. Gel kızım. Gel bebeğim sen de. Hı. Bu?
Ve bir ödül maması daha.
Of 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 of.
Neler var Hakan? Hızlı hızlı geçelim çünkü çok var.
Olsun.
Şöyle kedi mamaları. Ya da köpek, bilmiyorum.
Kedi mi bunlar? Bunları arkadaşlar bize yorumlarda yazar mısınız? Biraz yakından göstereyim. Kedi mi?
Şöyle.
Şöyle yazıları üstündeki. Bilmiyorum gözüküyor mu? Çünkü burada Almanca olduğu için her şeyi anlayamıyorum şu anda.
Dogs diyor, köpek.
Nerede yazıyor?
Şurada. Evet.
Adult dogs yazıyor. Yetişkin köpekler içinmiş.
Evet.
Yani Efe ve Guest için bak. Bak. Şuna bak. Birazdan bundan yiyeceksin Guest'cim. Bundan yiyeceksin aşkım. Dur videomuz bitsin. Çünkü o zaman uzun sürer.
Evet.
Ve tamam anladım.
Yine kedi mamaları.
Bunlar köpek ve kedi. Bakacağız arkalarına.
Islak mamalar.
Islak mama.
En sevdiği Efe'nin.
Evet. Oo Efe. Ya bunu ben yiyeyim ya. Efe yemesin, bunu ben yiyeyim. Evet. Kemik şeklinde.
Bunlar da Efe'ye.
Arkadaşlar bunlar açtığınız zaman öyle güzel kokuyor ki bazen biz bile yemek istiyoruz yani.
Bir kere yedim ben hatta yanlışlıkla.
Yanlışlıkla bir gün Tevrat bunu gece kalkıyor.
Ton balığı zannettim.
Ton balığı zannedip ekmek arasında yiyor.
Ekmek arası yedim hem de.
<laughs>
Hepsini yemedim canım, bir ısırıktan sonra anladım.
Kedilerden bir tane çıkarsa konserve hemen verelim.
Bunlar da.
Bak çok çünkü yazık.
Hemen vereceğim.
Çok çok gezdi.
Evet.
Pamuk nerede ya?
Bunlar köpek.
Köpek.
Biri patlamış galiba.
Evet. Hangisi o?
Bilmiyorum.
Hı. Şu patlayanı hemen açıp verelim şimdi o zaman.
Hemen açayım.
Hı.
Ama hepsi delirecek şimdi. Bir iki tane daha alayım da kenara alayım.
Tamam, kenara ayır, birazdan onu verelim. Tamam.
Yine köpek.
Köpek.
Yine köpek.
Wow.
Ödül maması.
Wow, bak kutuya girecek bak. Bak.
<laughs> Ya yazık ona.
<laughs>
Ödül maması yine.
Oo.
Yine ödül maması. Yaşadın Efe.
Efe var ya.
Efe yaşadın valla. Yine.
Savaş çıksa stoğum var ha.
<laughs> Evet.
Vallahi billahi. Yazık Bidik. Bidik sürekli miyav diyor. Bana yok mu diyor. Kızım. Bak kuyruğa bak.
Yazık ona.
Hı.
Bir tane bu.
Bir dakika dur.
Ha. Bir ödül maması daha.
Evet. Bir ödül maması daha.
Ondan sonra bunlar yine aynı.
Vallahi bu paket gerçekten bomba paket oldu yani.
Allah Allah. En sevdiğim Hindistan cevizli, en sevdiğim. Baksana. Ben asla diyet yapamayacağım.
<laughs>
Bunu da al kenara koy.
Tamam. Bu çikolata reyonuna.
İki tane köpek. Ondan sonracıma yine köpek mamaları.
Evet. Of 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 of. Efe. Efe yaşadın ha. Keşke ben Efe olsam sen Hakan olsan ya.
Ya.
Aa.
Ya korktular.
<laughs> Oynayacağız. Onun aklı şimdi.
<laughs> Korktular.
Korkma korkma, tamam. Sonra oynayacağız bunu.
Korktular. Bir tane ödül maması daha.
Bunu tamam.
Al bakalım. Çok teşekkür ederiz ya. Daha bu tarafta var.
Vallahi ne kadar.
Heh kedi.
Of of. Heh.
Heh kedi. Gel açayım sana Bidik.
Tamam. Hadi açalım annesi.
Gel.
Gel. Bak yazık oradaki eski kuru mamaları yiyor.
Bidik.
Gel Bidik bak ne getirdi abi.
Bidik. Bak ne var burada.
Kalp şeklinde bir de.
Kalp şeklinde.
Of of of. Ya pamuğu da bulalım, o da gelsin ya videoya.
Al kızım. O geziyordur.
Pamuksuz olmaz.
Al bakalım.
Hmm. Oo, ne güzel bir şeymiş ya.
Evet çok güzelmiş.
Kremalı gibi bir şey. Hı? Bidik. Bidik çok güzel gözüküyor bu ya. Mis gibi de koktu ha. Pamuğa bakalım mı? Sen bir dakika dur, hemen pamuğu da çağıralım. Belki buradadır. Pamuk. Pis, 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 pis. Gel kızım. Pis, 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 pis. Kapıyı açık bırakalım ki gelsin. Arkadaşlar Pamuk gezmeyi çok seviyor. Biz onu sokaktan kurtardığımız için bir türlü evde kalmayı kabullenemiyor ama geziyor. Her öğün yemek yemeye geliyor. Çok da uzaklaşmıyor.
Bu taraf kedi.
Şuraya bak aşkım.
Kedi. Dolu ya. Çok teşekkür ederiz JENNY. Bir kedi daha.
Of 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 of.
Bu taraf kediymiş.
Keşke kedi mi olsaydık ya. Kedi.
Kedi.
Kedi. Sonra aşkım sen bunları kedi köpek diye ayır ki dolaba diz.
Ayıracağım. Bunlar da kedi.
Kedi. Ha sol. Demek ki bu tarafta kedileri koymuş.
Evet bu tarafa kedileri koymuş. Bunlar da kedi.
Evet.
Eyvah şunlar çok seviyorlar.
Ya kıyamam ya JENNY sana. Vallahi hem kedileri hem köpekleri hep eşit yollamış.
Vallahi.
Bir tanesi az kalmasın, arkada kalmasın diye. Bunlar çok güzel.
Evet onları çok sevebildik.
Evet.
Hı.
Kedi, kedi. Bak bak yaramaza bak bak. Şşt. Sen coşkun musun tecavüzcü? Köpeğin üstüne çıkıyorsun. Guest'in. Ha? Guest kısır ama hiçbir şey olmaz ondan artık. Aa Guest çok bak bak bak. Kamerayı kokluyor kıyamam. Guest sana birazdan bu ıslaklardan vereceğiz.
Yine bir sürü kedi maması.
Birazdan. Bir sürü.
Yaş mama.
Hmm.
Ondan sonracıma yine şöyle alayım.
Of of of.
Yine kedi mamaları.
Kedi mamaları.
Ve yine ay Jacobs'un Milkalı bir şeyi. Eriyen kahve.
Bakayım. İşte bu, bir dakika, bu benim. Bu benlik kahve. Ben kahve çocuğuyum. Sen çikolata. <laughs>
Bence benim de o. <gasps> Tofi gelmiş. Tofi gelmiş. En sevdiğim.
Ya sen de hepsini en sevdiğim diyor.
<laughs> Ama ne yapayım ya? Koysana şunu oraya.
Çikolataların başında bekliyor bak. <laughs> Şşt. Niye çikolataların başında bekliyorum be? Koca adam. Bunlar bizim.
Bunlar da kedi.
Bunlar insan yemeği, bunlar sizlerin yemeği.
Bunlar da kedi.
Kedi.
Bundan sonra yine kediler.
Yes. Kediler. Bak bidik var ya.
Bidik pamuk sarma.
Dur bakayım gel. Bu havuç bezelye falan var bakın içinde, görüyor musunuz? Öyle güzel ki. Hı? Al bebeğim. Al bebeğim ye. Ye bebeğim. Afiyet olsun. Of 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 of.
Yine kedi mamaları.
Bidik, Pamuk, Sarman. Bir de isimlerini de yazmış. Ha, sarmanımız var. Sahibi ölen kedimiz var. O da her gün yemek yemeye geliyor. O da gezenti. Beyefendi çapkın o. Bütün gün geziyor. Yemek saati geliyor. Yemeğini yiyor gidiyor. Bak sarmana benziyor işte bu sarı. Sarmana.
Yine kediler.
Kediler.
Burada büyük bir şeyler var bize.
Of of of. Şimdi şurada bir kutular var. Bunları merak ediyorum ben.
Evet.
Oo.
Şurada da bir sürü kedi var yine.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu paket geldiği zaman bunu getiren PTT görevlisi Efe'yi bir görmüş. <laughs> Bahçeye girememiş, bahçeye korkudan koşarak kaçmış.
<laughs> Koşarak kaçtı. Ay, eriyen kahve yine.
Eriyen kahve. Bunlar bizim.
Yine. Yine kahve.
Kahve.
Çok teşekkür ederiz.
Yuhu, yaşadık.
Yine kediler, kedi mamaları.
Kediler.
Bunu da alalım.
Ha, kediler buraya pardon. Şuraya bak mamaların çokluğuna ya.
Nerede? Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Evet. Ta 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 tam. Burada bir şey var. İki tane şey var.
Burada bir şey var. Ne bu?
Açalım bakalım.
Açalım bakalım.
Acaba ne var?
Acaba ne?
Acaba ne?
Makasım nerede benim?
Şurada.
Ver.
Merakla bekliyoruz.
Şu yandan da açalım.
Açıyoruz.
Hı.
Evet, şuradan da açalım. Heh, açtın mı?
Evet, burada bir not kağıdı var.
Ne yazıyor?
İnşallah makineye bir şey olmamıştır. <laughs> İyi paketledim.
Ne makinesi acaba?
Demek ki bu bir makine ama ne makinesi?
Makine. Ne makinesi?
Yavaş, dikkat et aşkım.
Şu kolu çeker misin?
Evet.
Ya inanamıyorum.
Oo.
Ya ağlayacağım şimdi. Ne bu? Kahve makinesi mi?
Evet.
Ya ne gerek vardı ya?
Vay kocaman.
Çok teşekkür ederim ya. Çok utandım şimdi.
Gerçekten eksiğimizdi bu bizim, biliyor musun?
Evet.
Kettle vardı ama kahve makinemiz yoktu.
Evet. Ay çok teşekkür ederim.
Ya biz bunları hak edecek ne yaptık aşkım acaba ya?
Ya çok teşekkür ederim. Ay çok utandım şimdi. Filtre kahve makinesi.
Böyle.
Şöyle şöyle göstereyim. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ya. Çok da utandım. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bak bak bak. Nasıl su içiyor bak. Efe'nin yeni huyu arkadaşlar. Gel hadi iç görsünler. Gel. Gel buraya. Sebilden su içiyor. Şuraya burnuyla basıyor. Sebilden su içiyor herif. Hı. Sebilden su içiyor.
Ya çok güzel bir şey gelmiş.
Ve işte ya bir şey söyleyeyim mi sana? Geçen gün aklıma geldi biliyor musun bu?
Evet. Konuştuk ya.
Köpek havuzu. Ve patlamaz havuz bu, biliyorsun değil mi?
Hadi ya.
Acaba Efe içine girebilir mi ama bir bakalım.
Sığar mı ki? Açalım. Açalım.
Açarsak şey yapamayız şimdi. Yarın kurarken açarız.
Toplayamayız. Yarın kurarken.
Kurar fotoğrafını çekeriz. Bunun santimleri falan oluyor.
Şurada yazıyor.
Nerede? 80'e 20 santim. Yani 20 santim bence derinliği, 80 santimde çapı olması gerekiyor.
80'i. Efe sığar mı?
80 santim sığar herhalde ya.
Sığar herhalde ya.
Hı hı.
Ay çok teşekkür ederiz JENNY.
Yarın kuracağız bunu.
Evet.
Evet, hediye paketimiz bitti. Devasa mamalar. Bizim için kahveler, çikolatalar. Kahve makinemiz. Kahve makini al böyle kaldır. Şampiyonluk kupası gibi.
Ya çok teşekkür ederim ya.
Evet.
Çok mahcup oldum ya. Teşekkür ederim.
Evet. JENNY, çok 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 teşekkür ederiz. Gerçekten bizi çok mutlu ettin. Özellikle bunları. Aa, Pamuk geldi. Evet, videonun sonunda Pamuk geldi. Pamuk'a hemen bir şey açalım. Hemen Pamuk'a. Gel Pamuk. Gel Pamuk. Pis, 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 pis. Bakın arkadaşlar, Pamuk birden masaya sıçrayamıyor. Boynu sakat olduğu için sandalyeden. Gel Pamuk. Pis, pis, pis. Gel kızım. Gel. Pis, pis, gel bakalım. Gel buraya çık hadi. Gel çık görsünler. Önceden çıkamıyordu. Şimdi sandalye yardımına çıkıyor. Gel bak kızım burada. Gel kızım. Gel sen bebeğim. Gel. Biz biliyorsunuz değil mi? Bilmeyenlere hikayesini anlatayım Pamuk'un. Bu Pamuk'u bizi bir gün aradılar arkadaşlar. Hep anlatıyorum bir hikayeyi. Ne bileyim çünkü hoşuma gidiyor. İşte sen yedin.
Dediler çöpte bir kedi var. Boynu felçli. Yürüyemiyor. Yürürken düşüyor. Biz hemen gittik. Atladık motosikletimize. Hemen Tepecik diye bir köy var. Gittik. Neyse pamuğu bulduk. Gerçekten diğer sokak kedilerinden dayak yemiş. Bir deri bir kemik kalmış açlıktan. Ondan sonra hayır Bidik. Sen yedin bebeğim. Dur birazdan bir daha veririz. Neyse pamuğu aldık, getirdik, tedavi ettirdik ve bizim kedimiz oldu artık. Bazen yürürken dengesi bozuluyor. Yine düşüyor ama bebeğim benim. Ama çok böyle uyumlu bir kedi. Her şeyi kabullenmiş. Boynu hasta, felçli. Hiçbirini umursamıyor. Kendini sevdiriyor, kucağa geliyor. Darbeye dayalı bir felç bu. Ya taş atmışlar, ya tekme atmışlar, ya da bir araba çarpıp kaçmış da olabilir. Ama şu anda artık mutlu. Hadi bakalım çocuklar. Bidik. <laughs> Bitti. Video çekimi bitti. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bize böyle hediye paketleri gönderin. Çok hoşumuza gidiyor. Bunların da hoşuna gidiyor. Bütün hayvan dostlarını seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.